Herkese selam. 33 yaşım var. Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir beleş hesap çekilişi yapıyoruz. Hesap şifresi. Şaka lan şaka. Gülün diye. Gülsenize. Gülün. Heh, adam olun. Tamam. Şaka, size adam olun değil. Lan Tofaş'ın direksiyonu yukarı çıkmış. Neyse. Arkadaşlar Tofaş yenilendi. Çok güzel olmuş. Ben de pek bir şey yapamadım ama kendi ana hesabımda ama yaptım. Evet. Çok uzatmadan arabalara geçelim. Şöyle ilk başta yine güzel bir Tofaş'ımız var. Ana, benim ilk verdiğim hesaptaki ve ikinci verdiğim hesaptaki Tofaşlar bozuldu. Evet, onlar <laughs> bozuldu. Ama yo, ilk verdiğimdeki bozuldu. İkincideki bozulmadı. İkincide renk vardı sadece. Ama Tofaş çok güzel olmuş. Logo yeriyle yiyeceğim seni. Neyse, devam edelim. Sonra önceki videolarımda da demiştim. Ya bir de arkadaşlar şu hesap verme şeyinden bile rahatsız olanlar var ya. Ya adam diyor ki boş boş araba gösteriyorsun, adam gibi video çek diyor. Yani kendisinin kanalına girdim, 0 videosu var, 0 abonesi var. Bir de bana şey yapıyor. Neyse. Öyle bu arabayı söylediğim gibi her hesapta göreceksiniz. Bu uygulamanın kendi beleş verdiği hesap. Buna baktım, hız hileli mi lan bu acaba? Ya şu direksiyon gitsin lan artık. Şöyle güzel bir gerçek paralı arabamız var. Bu hız hileli mi değil mi? Yani hız hileli araba size güzel bir şey gibi gelebilir ama yani kullanılmıyor. Evet, gerçekten kullanışı yok. Bismillah, şöyle girelim. Hız hileli. Ama olsun. Yani size güzel bir şey olarak gelirse olur. Satabilirsiniz. Bu arada bir tane kardeşim daha önceki videolarımdan şey kazandı. En çok yorumu beğeni alan şey araba vereceğim diyordum. Ondan araba kazanmıştı ve ne oluyor? Düzelsene lan. Ha. Ve sürpriz arabamız. Güncellemede yeni gelen araba. Ben bu araba ben beleş hesap vereceğim. Bu arabayı beleş hesaba koymayacağım. Yok ya. Şöyle güzel bir Audi RS7. Üf, çok seksi bir araba. Evet, arabalar az farkındayım ama zaten ben hesabı yeni başlayan kişilere bak. Arabalar az ama güzel arabalar.
Adamlar videomu beğendi. Videodayken videom beğeniliyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada çok teşekkür ederim. Bak şimdi. Dün akşam mutfaktan önce odadaydım. Aboneme baktım 71. Bir iki saat sonra mutfağa gittim, 73 abone olmuş. Allah hepinize teşekkür ederim. Bu beleş hesapları verdiğimden beri herkes abone olmaya başladı. Allah hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Canım arkadaşlarım benim, hepinizi. Oo, hepinizi yerim. Hepinize teşekkür ediyorum vallahi. Aga ben 48'i geçemiyordum. Bir ara 30'lara düştüm. 48'i geçemiyordum. Şimdi 71 aboneyim. 100 abone olacağım yakında. Allah hedefim 10.000. 100'den 10.000'e. Allah hedefim 10.000. Tabi siz böyle bana şey yaptıkça benim videolarım da çoğalacak. O yüzden abone olmaya devam edin lütfen. Yani lütfen. Hepinize de teşekkür ederim ve bir arabamız daha. Ben normalde insan çizimi sevmem ama bakın. Araba hem gerçek paralı, hem 1695 HP, hem çizimli, hem sirenli. Daha ne olsun? Daha ne olsun yani, bak bu arabayı beğendim ya, kendi hesabıma mı alsam acaba? <laughs> Şaka şaka, almayacağım. Arkadaşlar bu arada bakın söylüyorum. Hesabı şifresini değiştirin. Orada haç işareti mi var ya? Ha iyi, yokmuş. Kaydet. Aga ya bu araba çok güzel ya. Hesapta şu anda en beğendiğim araba bu bence. Bir de drift ayarlı çıkıyormuş var ya. Dur bakalım. Çünkü tekerlek açısı sonuna kadar şey drift ayarlıysa dolu dolu bir araba olur. Bakayım. Lan galiba. AVD'yi al. Stabilizasyonu kapat. Yön tuşları, grafikler, fulle. Hadi lan. 2 saattir seni mi bekleyeceğiz? Mikrofon açık mı lan acaba? Bir dakika. Oha! Araba bir de drift ayarlı. Aga çok güzel gidiyor. Aga. Ben bunu harbiden kendi ana hesabıma alabilirim. Aga araba drift ayarlı. Aga araba çok güzel. Aga alan kişiden rica ediyorum. Şunu başka bir hesaba geçirsin. Çünkü bak başka hesaba geçirdiğinizde ben hesaptan çıkmadığım için hala duruyor. Başka bir hesaba geçirsin, ben bunu ana hesabıma alacağım lütfen. Aga araba çok güzel.
Yok yok, şaka yapıyorum. Bir tanesini almayacağım. Şifreyi değiştirin zaten. Hesaptan çıkacağım, hatta hesaptan çıktığımı da göstereceğim size. Şifreyi falan değiştirmeyeceğim. Ama şifreyi falan değiştirmeyeceğim diyorum ya. Şifreyi değiştirin. Lan oyun attı. <laughs> Bu videoda biraz boş yaptım ama. Sonra da bir tane Toyota var. Normal sadece renginde ufacık minnacık ucucuk bir değişiklik yaptım o yüzden. O araba çok güzel ya. Aslında benim arabam ama sizin arabanız işte. Sirenli falan. Bir de öyle offroad yaparsınız diye. Ve hesabımız bu kadardı. Bu araba çok güzel. Geri çıktım. Böyle o hesapta da 1 milyon para var. Artık tepe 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 kullanın. Hesabın adını da burada sizinle birlikte dünyanın en iyisi. Ha, şimdi hesabın e-maili şifresine geçelim. Hesabın e-maili. Bakın bunların hepsi küçük harflerle. Pamuk Reis 22, bak oradaki I var ya, o I, tamam mı? Pamuk Reis değil o. Pamuk Reis 22@icloud.com. Bunların hepsi küçük. Tamam mı bak, bunların hepsi küçük harflerle, oradaki I da I. Pamuk Reis değil. Pamuk Reis, tamam. Şifrede şifre yok. Dur bir dakika, şimdi hesaptan çıkıyorum. İnşallah girerim. Şifre Pamuk Reis de herhalde lan. Şifre neydi? Neyse sizlerle beraber bir deneyelim. Hesaptan bir çıkıyorum. Hesapları şöyle bakın. Girerken Reis 22 et herhalde Reis bakayım. Yanlış. Bir dakika, ben şifreyi bulup geliyorum. Şifre Monster Araba. Şifremiz Monster Araba. Şöyle tekrardan hesaba giriliyor, bakın gördüğünüz gibi. Hesabı alan kişiye hayırlı olsun. Bak şuna gidip yanlışlıkla tıklıyorum. Tamam. Heh. Hesabı alan kişiye hayırlı uğurlu olsun. Şu M5 çok güzel ya. Neyse. Hesabı alan kişiye tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Şimdi sınav haftası diye videolar aksayabilir. Sınav haftasından sonra leş gibi olan. Leş gibi dediğim yani iyi anlamda. Neredeyse her hafta sonu beleş hesap çekilişi gelecek. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler. Araba çok güzel.